Şimdi yok.
O istiridye kabuğunu mu kastediyorsun? <laughs> Ne eni yeterli onun ne de boyu.
Define adasında hepimize eşit payı düşecek.
<laughs> Yani bir gemi alacaksın. Ama bunu söylemek kolaydır.
Ve yapması da daha öncekilere bakılacak olursa.
San Bernardo, İspanyol filo gemisi. <laughs>
Ah, iyi dedin dostum. Kanolarla ikiye ayrılırız. Bir grup kafalarını karıştırıp oyalar, ikincisi de ödüle konar. <laughs>
İspanyol gemilerine karşı yerli kanoları, öyle mi?
Korsan çeliği karşısında hantal lapacılar onlar.
Bu bir delilik. Bence bu delilik olur.
Peki ya sen ne öneriyorsun? Yüzünü gösterip onları korkutup kaçırmayı mı? Belki de aranızda bazıları Kilhol'un fikrini paylaşır. Belki de aramızda bazıları benim yerime Kilhol kaptan olsun der ha? Böyle düşünen varsa ortaya çıksın. Hadi bekliyorum. <laughs> Yasalara göre konuşabilir. Söyle Kilhol. Bana meydan mı okuyorsun?
<laughs> Ben fikrimi belirttim. Meydan okuduğum falan yok.
Bay Silver kaptan.
Evet, kaptana!
Evet.
Evet, kaptana!
Kaptan Silver. Evet.
Kaptan Silver!
Her zaman böyle olacak. Bence bu iş bir körün cüzdanını yürütmekten bile daha kolay olacak. <laughs>
Evet haklısın. Azizler, azizler adımlayacak kıyını ey define adası. <laughs> Ve muhtemelen <laughs> ellerinde bir harita, yüreklerinde bir ateşte Flint'in elmaslarını alacaklar. <laughs>
Artık bu kadar da olmaz. Olmaz, duyuyor musunuz? Buraya protesto için geldim. Rezil.